Yemeğim hazır arkadaşlar. Bakın nar gibi kızardı üzerleri. Harika oldu. Gerçekten çok pratik ve lezzetli bir yemek. Sizlere de kesinlikle tavsiye ediyorum. Yanına güzel bir bulgur pilavı ya da e, makarna haşlayıp servis yapabilirsiniz. Şimdi hepimize afiyet olsun. Selamlar arkadaşlar. Bugün menüde fırında tavuklu patates var. Bunun için bütün malzemelerimi hazırladım. Bir tane tavuk göğsüm vardı. Küp şeklinde doğradım. üç adet orta boy patatesi de aynı şekilde doğradım. bir adet kuru soğan, iki diş sarımsak, bir kapya biber, iki üç yemek kaşığı da domates konservesini hazırladım. Şimdi pişirme aşamalarını da sizlerle paylaşacağım. Tencereye sıvı yağ aldım arkadaşlar. Şimdi ilk önce patatesleri güzelce kızartıyorum. Patatesler kızardı. Bakın bu şekilde. Şimdi fazla yağını aldım. Aynı tencerede tavuğu pişiriyorum. Tavuklar da pişti. Şimdi soğan, biber ve sarımsakları ilave ediyorum. Bunları da bir güzel kavuruyorum. Şimdi baharatlarını ve domatesini ilave edip iki üç tur karıştırdıktan sonra ocaktan alıyorum. Ocağın altını kapattım arkadaşlar. Şimdi patatesleri de ilave ettim. Güzelce karıştırıp güveçlere alacağım yemeğimi. Şimdi güveçlere eşit miktarda alıyorum arkadaşlar. Daha sonra üzerine beşamel sos ve kaşar peyniri ilave edip fırına atacağım. Harika bir yemek oluyor. İnanın çok fazla malzemesi de yok. Evinizde bulunan malzemelerle yapabileceğiniz çok pratik ve lezzetli bir yemek önerim oldu bugün sizlere. Umarım sizler de istifade edersiniz bu durumdan. Yemeğimi güveçlere aldım arkadaşlar. Şimdi birazdan beşamel sosunu ve kaşar peyniri ilave edip fırınlayacağım. Beşamel sos için tencereye iki yemek kaşığı sıvı yağımı aldım arkadaşlar. Sıvı yağ ya da tereyağı hiç fark etmez. Evde hangisi varsa kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı unumu ilave ediyorum. Unun kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Unum kavruldu. Üzerine bir buçuk su bardağı soğuk sütü ilave ediyorum. Topaklanmaması için karıştırıyorum arkadaşlar.
Çok az tuz ve karabiber ilave ediyorum. Sizler de arzunuza göre ilave edebilirsiniz. Beşamel sosu da bakın bu şekilde bütün güveçlere ekledim arkadaşlar. Şimdi üzerine kaşar peyniri ilave edip doğru fırınımı öncesinde ısıttım arkadaşlar. iki yüz derecede. Şimdi hemen alıyorum güveçlerimi fırına. Kaşar peyniri kızarınca yemeğimiz hazır.